İbrahim daha koyma suyu. Kurtunki de gelsin yarış yaptıralım bak. Çok küçük olur. Umut'unki de gelsin. Rüzgarda yarış yapalım ama rüzgar yıkar. Yıkarsa batar gemilerimiz. Benim gemiyi hepimiz yıkarız. Benim gemim var. Benim gemi hepinizi soslar. Ama gemilerin altı çürütür, gemiler batar. Ben kendim yapmayı biliyorum. Uçak yapmayı da biliyorum. Uçağı bir uçururum, uçar gider benim. Havalı gökyüzüne uçar. Birazdan uçakta yapacağım. Hayır. Ben hepinize uçak yapacağım. Havada uçacağım, tamam mı? Ben yapmayı biliyorum. Ezgi! Ezgi!
Aşağıçiğil Belediyesi Fen Memuru Tahir Uluçay. Buraların düzenlemesini yaptıktan sonra misafirlerimizle bir araya geldik. Misafirlerimize soruyoruz nereden geldiler, nasıl, durumları memnun mu? Araştırma yapıyoruz. Amcam hoş geldiniz. İsminiz?
Hoş bulduk. Osman Bostan. Ankara'dan geliyoruz. Buraya devamlı su içmeye geliyoruz. Çok memnunuz. Taşlarımızı döktük. Kaç senedir geliriz. Yine buradan su götürmeye geldik.
Evet.
Şu anda burada kahvaltı yapmaktayız.
Her sene burayı ziyaret ediyoruz ve ziyaretimizde de çok karşılık görüyoruz. Çok memnunuz. Buranın halkından, hepsinden çok memnunuz.
Nasıl bildiniz amca burayı? Nasıl öğrendiniz de geldiniz?
Burayı <clears throat> bir arkadaştan duymuştuk. Geldik buraya ziyaret ettik. <clears throat> Tahir Uluçay diye arkadaşından tanıştık. Ona misafir olduk. Ve kaç senedir de buraya geliriz, misafir oluruz. Çok memnunuz, Allah razı olsun. Oradan bu yana ehbap olduk. Devamlı buraya gelip ziyaret ediyoruz.
Devamlı gelmenizi de biz de bekliyoruz inşallah. İlerleyen yıllarda da bekleriz. Misafir olarak ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Yenge siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Gülistan Bostan. Ankara'dan geliyorum. Benim böbreklerim çalışmıyordu. Böbreklerim iç kanama yapıyordu. İltihap vardı, taş vardı. Ankara'dan çıktık. Tahir Uluçay'la tanıştık otobüsün içinde. Biz otelde kalacaktık. Otelde bizi göndermedi. Teyzeciğim biz sizi evimize misafir edeceğiz dedi. Bizi getirdi. 10 gün bizi salmadılar. Kaldık. Suyu içtik ve bayağı faydasını gördük. Vardık ultrason çektirdik. Doktor dedi ki bize hiçbir şeyiniz kalmamış. Tekrar 2-3 sene sonra tekrar yine böbreklerimiz ağrımaya başladı. Geri geldik. Tekrar bir 10 gün daha kaldık. Geri gittik, gene aynı. Gene erimiş. Şimdi gene rahatsızlandık. Geri geldik. Arabayla doldurup gideceğiz. Bir haftadır da gene buradayız. Misafiriz. Allah razı olsun. Milleti de bizi çok güzel karşıladı. Geldiğimiz eve de çok evladımız gibi.